Bingöl'de hava sıcaklıklarının 30 derecenin üzerine çıkmasının ardından kentte yaşayan vatandaşlar serinlemek için göl veya göletlere akın etmeye başladı.
Yetkililer buraya bir el atmaları lazım.
Kent merkezine yaklaşık 20 kilometre mesafede bulunan Ilıcalar beldesinde doğal kaynak suyu da vatandaşların uğrak noktalarından biri haline geldi. Kayalıklar altından çıkan ve şifalı olduğu düşünülen doğal kaynak suyu ılık olmasına rağmen yaz aylarında vatandaşları serinletiyor. Çocuklar burada yüzmeyi öğrenirken aileler de serinlemek ve hafta sonunu değerlendirmek için vaktini burada geçiriyor.
Yüksek 35 derece Bingöl'de şu an. Ya o yüzden herkes geliyor, biz de geldik. Daha doğrusu akrabalarla falan da bile gelecektik ama işte onlarla denk gelemedik. Buyur. Şey açısından çok güzel, doğal bir yer. Kayaların altından su çıkıyor, sıcak su çıkıyor. Kışın bile girilebilir. Yani ama bakımı falan yapılması lazım ve gelen insanların biraz duyarlı olması lazım. Her taraf çöp.